2016 yılında Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun yürüttüğü çalışmalarla Türkiye turizmine kazandırılmıştır. Bugün dünyanın ve Türkiye'nin birçok yerinden turist bu muhteşem güzelliği görmek için Arapapıştı Kanyonu'na gelmektedir. Bu saklı cennetin isminin milattan sonra 7. yüzyılda Bizans hükümdarı Heraklius döneminde doğudan gelen Arap akınlarından kaynaklandığı sanılmaktadır. Bir rivayete göre Afrodisyas'ı istila eden Arap orduları bu derin kanyona geldiğinde karşıdan karşıya geçememiş ve Arapların şaşırıp kaldığı yer anlamına gelen Arapapıştı ismi yerel halk tarafından dilden dile aktarılarak günümüze ulaşmıştır. Arapapıştı Kanyonu'nun yamaçlarının üzerinde şekil ve boyut olarak birbirinden farklı pek çok mağara yer almaktadır. Yan yana olan ve sıra inler olarak anılan mağaralar tarih boyunca farklı zamanlarda kullanılmıştır. Ayrıca kanyon içerisindeki bazı oyuntulara su seviyesi düştüğünde